Öncelikle arkadaşlar e, hoş geldiniz. Bugün e, basın açıklama gereği duyduk. Neden basın açıklama gereği duyduk? Biz e, yirmi dokuz, yirmi dokuz beş iki bin yirmi iki tarihinde genel kurulumuzu yaptıktan sonra e, göreve başlamış bulunmaktayız. Bu kısa zaman içerisinde tabii ki bizim de e, kuruluş aşamasında olduğumuz için e, ufak tefek de olsa e, sıkıntılarımızın olduğunu, bu aşamada hem sıkıntılarımızı giderip hem de esnafımıza doğru işler yapabilmek için hizmet vermek amacıyla hizmet vermeye çalışıyoruz. Geçtiğimiz günlerde U K M Başkanımızı ziyaret ettik, Erdem Başkanımızı. Tabii kulaktan duyma laflarla bir yıldır plaka açılacak, açıldı, açılacak, açılıyor. Biz de bizzat kendi ağzından bunu dinledik yönetim olarak ve o anda e, Kapaklı meclis üyemiz Kazım Doğaç, U K M temsilcisi, o da oradaydı. Biz Erdem Başkanımızdan bu plaka konusunda bilgi aldık. E, başkanım, burada plaka açılacak mevzusu var. Biz bizzat sizin ağzınızdan duymak istedik. O gün bize plakanın açılamıyor, şu an öyle bir şeyin olmadığını, biz de o konuyla ilgili plaka açılmadan önce başkanım Tekirdağ açılacak plakanın Tekirdağ il ve ilçelerine ihanet olacağını düşüncesindeyiz. Neden düşüncesindeyiz? Bir kere bizim en büyük sorunumuz trafik. Öncelikle, öncelikle trafiği çözmeliyiz. Burada hiç kimse basit yollara kaçmayı denemesin. Neden denemesin? Burada herkese sorumluluk düşüyor. Burada organize bölge müdürlüğüne sorumluluk düşüyor. Burada valiliye sorumluluk düşüyor. Burada U K M'ye sorumluluk düşüyor. Burada büyükşehir belediyelerine sorumluluk düşüyor. Burada ilçe belediyelerine sorumluluk düşüyor. Burada milli eğitime sorumluluk düşüyor. Burada mesleki odalara sorumluluk düşüyor. Biz mesleki oda olarak her türlü taşın altına elimizi sokmaya hazırız. Bugüne kadar açılan ihaleler oldu. İlk başta iki bin on altı on beş yıl sonu on altı yıl başında süresiz bir şekilde tadil içerikli plaka verildi.
Akabinde bunun sonrasında Ergene'de açılan kiralık C plaka var. O günkü açılan şartlarla biz bu plakanın açılmasının usulsüz olduğunu, tadil içerikli plaka verdikten sonra daha sonra tahsis içerikli kiralık plakanın olmadığını, olmayacağını, olmasının da esnafa zarar vereceğini düşünerek biz o günde U K M önünde basın açıklamamızı yapmış bulunmaktaydık. O günkü şartlarda biz duruşumuz nasılsa bugün de duruşumuz aynı. Değişen hiçbir şey yok. Biz hizmetin, vatandaşın hizmet almasına asla karşı değiliz. Karşı da olmayacağız. Olmayız da. Her şeyden önce plaka açılmasının yönetmenliğe uygun olması ve bir tarafı mutlu ederken öbür tarafta binlerce esnafı mağdur etmek de doğru değil, bu da hakka girer. Bunu da en iyi bilenlerden Büyükşehir Belediye Başkanımızın olması lazım. Bizi U K M'de temsil eden belediye meclis üyelerimizin olması lazım. Bizi temsil eden bütün belediye başkanlarımız, temsilcileri, Büyükşehir Belediye Başkanımız bu konuya hassasiyet göstererek bu esnafın mağdur olmasını razı olmamaları lazım. Çünkü bu esnaf sizin esnafınız. Bu esnafı bu şekilde kiralık plakayla plaka sayısını artırarak artırarak plaka esnafı bitirdiğiniz zaman inan ki aracı bulursunuz ama esnafı bulamazsınız. Bugün kiralık plaka açılması demek illa da kiralık plaka açılması şart değil. Bakın iki bin on altı yılında Çerkezköy Belediyesi'nin plakanın açılış şeklinin usulsüz olduğu konusunda net bir şekilde şerri vardır. Dosyaları açarsalar daha net bir şekilde görürler. Bizim bu uyarılarımızı dikkate almadan bu plakayı açtılar. Kiralık plaka açıldı ama burada mağdur olan esnaf oldu. İhtiyaç var diyorsunuz. Gerçekten ihtiyaç var diyorsunuz. Geçen yıl pandemiden dolayı birçok esnafımız yaklaşık e, hemen hemen her ilçede yetmişer seksener tane aracımız okul taşıma izin belgesi alıp fabrika personeline pandemiden dolayı başlayamadılar. Başlayan arkadaşlarımız da yetersiz geldiği için Yetersiz geldiği için. Bakın bugünkü şartlarda öğrenci servisini yürütebilmesi için okul öğrenci servisinin en az üç tane öğrenci yapması gerekiyor. üç okul yapması gerekiyor. Yani üç tane okula servis yapması gerekiyor. Bu trafik yoğunluğu esnasında üç okul değil, iki okulu bile iki okulu bile yapamaz bir durumdalar. Esnafımızı at yarışı gibi koşturmak yerine öncelikle trafikte çözüm bulalım. Trafikte çözüm bulunduğu zaman o zaman bakın her şey dama taşı gibi yerine oturacak. Öncelikle birinci sorunumuz trafik. Trafiği çözelim. Trafiği çözmediğin zaman isterse bir yüz tane açın, bir yüz yirmi tane açın. Burası göç alan bir şehir. Her geçen gün tabii ki plaka da açılacak. İhtiyaç olduğu zaman da açılacak. Burada trafiği çözmeden plaka açmak çözüm değil. Tekirdağ her gün gelişime açılan bir şehir, sanayi kentidir. Tekirdağ'da sadece personel, öğrenci servisi yoktur. Burada yük taşıması var, burada özel arabası var. Bunları da göz önünde bulundurarak bizler diyoruz ki bugün açtığınız yüz tane plaka. Tekirdağ'ın sorununu çözdünüz mü? Hayır, çözemediniz. Çözemezsiniz de. Burada en büyük köklü çözüm trafiği rahatlatacak alternatif yolunuz varsa, ki gördüğüm kadarıyla o da yok. Gördüğüm kadarıyla o da yok. Yani öncelikle yol. Öncelikle yol. Bize yol, ondan sonra araçlar bakın rahatlıkla hiç kimseyi mağdur etmeden bu işi gönül rahatlığıyla yapacaklardır. Kimsenin de bundan şüphesi olmasın.